Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Kırşehir usulü kelle paça yapıyorum. Yazdan hazırlamıştım. Bu kelle paça malzememizde kafa eti oluyor, dil oluyor. Bunları haşladım ve dolaba atmıştım. Şimdi yemeğini yapıyorum. Biraz sıvı yağ koyuyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Evet, ocağımı kısıyorum biraz. Böyle 5-6 tane sarımsak doğruyorum. Çünkü sarımsağı bol olması lazım. Sarımsağı acısı yemeğin bol olmalı. Daha güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı pul biber koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Evet, haşladığım ineğin etinin kafa etinden dilini koyuyorum. Evet, suyunu biraz çok koydum. Çünkü düdüklüde pişeceği için. Nasıl bir çorba yaparsın? İçinde tane tane karar etleri öyle. Suyu biraz fazla koydum. Bir çay kaşığı kadar da karabiberimizi koyuyoruz. Ve düdüklümün kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte 1 saat pişiriyorum.
Evet, kelle paçamız bir saat pişirdik kısık ateşte. Şimdi altını kapatıyorum. Dinlendikten sonra servis yapabiliriz. Evet, şimdi bir saat pişirdik kelle paçamızı. Havasını alıyoruz. Evet, çok güzel duruyor. Üf, lokum gibi olmuş, harika olmuş, gerçek enfes olmuş. Ve özlenmiş, çok güzel pişmiş. Evet, benim kurbandan hazırladığım ineğin kafası, dili haşlayıp dolaba koydum ve böyle pişiriyorum. Bizim Kırşehir usulü kelle paçamızdır. Çok nefis oldu, çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.